Biz normalde günde beş defa denize giriyoruz. Burada sekiz dokuz arkadaşız. Bizim e, kışın yani arkadaşlarımızın saçları hepsi siyah. Hiçbirisinin sarı yok. Ama yaz yaş başladığı gibi hepimiz sarılaşıyoruz. E, yani Van Gölü'ne giriyoruz. Van Gölü'nü çok seviyoruz. Daha önce uzmanlar da söylediği gibi e, Van Gölü, e, Van Gölü'nün sodalı su- suyundan kaynaklanıyor. Biz de bunu öğrenmiş olduk. Yani e, kışın Ronaldo'yduk, yazın Osimhen'iz.
Yazın sodalı su sodalı suya girdiğimiz için saçımız sararıyor. Ee, bu yüzden arkadaşlarımız bazen bizi tanımıyor. Sarışın halimi daha çok seviyorum. Saçlarımızı e, siyahken sarıya dönüşünü e, birçok kişi şey şaşırıyor. Van Gölü gerçekten çok rahatlatıcı. Çok iyi yani e, bizim için de gerçekten önemli.
Günde üç kere denize giriyoruz. Bir saat, yarım saat denizdeyiz. Ondan sonra üstümüze şey, su dökmüyoruz. Bir hafta, iki hafta kalıyor, saçımız sarı oluyor. Benim arkadaşlarım diyor, siz boyatmışsınız. Ben de diyorum yok, denizdendir. Onlar da şaşırıyorlar.
Kışın Ronaldo'yduk, şimdi Osimhen'iz.
Osimhen'iz.
Yazın Icardi'ydik, şimdi Ronaldo'yuz. Yazın Icardi'ydik, şimdi Ronaldo'yuz.
Yazın Icardi'ydik, şimdi Ronaldo'yuz.